Merhaba dostlarım. Among Us oynamaya devam ediyoruz. Bir önceki videoda Venom imposter olmuştu. Bakalım bugün kimler imposter olacak? İşte başlıyoruz. Beyler, imposter çıkan kaydı başlatmayı unutmasın.
İşte bu ya. Sonunda. Sonunda. Tamam. <laughs> Kafamda da melek şeysi var. Hay, meleğim zaten ya. Evet bakalım. Şimdi arkadaşlar 300 beygir gücündeki beynim sayesinde bu oyunu nasıl hemen bitireceğimi göreceksiniz. Şurada biraz bekleyelim de. Buralara tek kişi gelirse birisi onu burada <laughs> halledeceğim. Venom geçti oraya. Güzel. Kesin o da beni görmüştür. Acaba onun güvenini mi kazansam? Neyse bir gideyim bakayım. Oy, Keltoş dayı geliyor. Oradan, o, bu da buradaymış. Oo, herkes burada ya. Tamam, dikkat çekmeden gidelim şimdi şuralardan. Şu meteor görevini yapalım. Evet, elektrikleri de kapattık. Hadi bakalım, kimsecikler yok. Aha, Venom hala orada. Al bakayım sana. Hohoy. Bu buraya mı çıkıyor yine ya? Çıkacak başka yer yok muydu? Neyse çıkayım. Şöyle kenardan kenardan gideyim. Karanlık. Kimse bir şey görmüyor da. Oha, örümcek adam orada. O beni görmez ama karanlık. Burada ben görev yapıyorum, görev. Geliyor. Merhaba örümcek adam. Ben de burada görev yapıyordum. Gitti gitti. Beni gördü mü ya? Nasıl gördü karanlıkta? Tamam. Mesele yok. Şüphelenmemiştir canım. Bla bla. Medbay'e girecekti, girmedi. Joker ne yapıyor orada? Nereye bakıyorsun ya? Burada da Keltoş dayı var. Keltoş dayı, ben de biraz kameradan bakayım. Gitmeseydin. Joker Keltoş dayıyı gözetliyor galiba. Hala orada mı? Dur, Keltoş dayı nerede? Yok. Sabotaj yapabileceği bir şey de yok. Heh, şu kapıları kapatalım. Şurada şu kamera odasında birisini sıkıştırsam ne güzel olur. <laughs> Yine aynı yere mi geldim ya? Ya bu ben ventleri kullanmayı beceremeyeceğim galiba. Aha, sincap. Bunu burada tekrar girebilirim. Kaç kaç. Kaç. Çıkmayacağım birazcık. Bekleyeyim. Kimse yoksa çıkacağım. Oha, örümcek adam. Dur. Dur dur. Durdu şimdi oradan. Oha, bir kişi daha geldi. Joker geldi ya. Oo. Tüh be, killdown da 24 saniye daha. Keşke tünelin içinde de azalsa. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağımı şaşırdım ya. 300 IQ'lu beynim karar vermekte zorlanıyor. Oo, herkes burada. Örümcek adam gitmiş, tamam. Buradan çıkalım bakalım. Uy, kalp atışlarım hızlandı. Soluk alışverişim hızlandı.
Şöyle gidelim, evet. Sakinleşelim biraz canım. Bu oyun temeli sakinliktir. Bir Çin atasözü şöyle der. Sakin ol, sinirlerine bula bula geliyor. Merhaba bula bula. Ben de burada bidonu dolduruyordum. Gitti. Bula bula da hiç anlamıyor bu oyundan. Keltoş dayı da onu takip ediyor. Bula bulayı öldürüp Keltoş dayıya suç atabilirim aslında. Dur bakayım. Kapıları kapatalım. O taraflara gitmesinler. Aha. Bu kim ya? Örümcek adam merhaba. Ben de görev yapıyorum da burada. Ha? Sen de mi görev yapıyorsun? İyi. Bu yine geldi ya. Joker bak herkesi gözetliyor. Herkesi. Görev görev yaptığı yok ha. Milleti gözetliyor. Neyse ben gidiyorum. Siz orada takılın kardeş kardeş. Ne yapıyorsun burada ya? Al sana. Hay! Kaç kaç. Hop. Oo, daha Venom'un ceset duruyor burada ya. Kimsenin bir şey bulduğu yok. Ne yapacağım ben şimdi? Bulun ya şu cesetleri, ben mi bulacağım? Ondan sonra hemen self report diyorsunuz. Hah, bula bula geçti oradan ama. Aha gördü. Gördü gördü, tamam.
Bla bla. Hayır hayır ben değilim. Sakın benden şüphelenme. Haydi dostum. Yukarıdan o tarafa döndün, sonra da beni görünce geri döndün ve reportlayacaktın. Tabii önce ben reportladım. Evet reportlayacaktım da tuşu tutturamadım ama ben değilim. Hakikaten ben değilim.
Ne oluyor? Nerede buldunuz? Bir anlatın bakalım.
Navigasyonun girişinde buldum.
Neden bula bula'dan şüpheleniyorsun?
Çünkü yukarıdan aşağıya doğru geliyordu. Sonra beni görünce yönünü değiştirdi ve cesedin yanına gitti. Tabii reportlayamadı. Ben de cesedi görünce hemen reportladım.
Öyle mi bula bula?
Hakikaten görmedim. Yani döndüm o tarafa ama örümcek adamı gördüğüm için değil ya. Canım o tarafa dönmek istedi.
Canını yerim ben senin. <laughs> Hay!
Hakikaten bana verme bak Abuzi. Ben Bla Bla'ya vereceğim dostum.
Ya ben aslında Joker'den şüpheleniyordum da. Devamlı gözetliyor. Aa, Keltoş dayı ölmüş zaten.
İnanamıyorum. Sincap da ölmüş.
Evet.
Joker olsaydı zaten oyun bitmişti. Düştü oyundan.
Evet, ben ondan şüpheleniyordum. Çünkü beni de bir ara takip etti. Sonra Keltoş dayıyı takip etti.
Evet, beni de takip etti bir süre. Ben Bla Bla'dan şüpheleniyorum. Verdim ona.
Ben emin değilim açıkçası. O yüzden geçeceğim bu el.
Ben de örümcek adama verdim. Beni Tonga'ya düşürdü bence. Abuzi sen de verseydin Bla Bla'ya. Bence kazanmıştık. Şimdi ikimizden birini öldürürse iş bitiyor.
<laughs> Kimse benden şüphelenmedi. <laughs> Şimdi ikisinden birine oy verseydim o atılacaktı, ben kazanacaktım ama birini daha keseyim diye yapmadım öyle. <laughs> Acaba şimdi hangisini kessem? İkisi de benden hiç şüphelenmiyor ya. Yanlarına gidip rahat rahat <laughs> yanlarında durabilirim. Neredesiniz bakayım? Bla bla. Ne yapıyorsun ya kanka? Ha? Çok acemi hareketler yapıyorsun kardeş. Örümcek adam nerede?
Aha burada örümcek adam. Sana bir sürprizim var. Al bakalım. Hay! İşte Abuzi 300 beygir gücündeki beyniyle yarışı bitirdi. Aman oyunu bitirdi. Melek görünümlü impostor bu yarışmanın galibi.
Abuzi var ya, bir gram şüphelenmedim senden.
Çok profesyonelce oynadım bence.
Ya öldüm ben. 2 saat cesedimi bulamadılar. Kimse bulamadı.
Evet evet. Hay!
Bla bla öyle hareket edince ben çok şüphelendim. %100 emindim onun impostor olduğundan.
Hadi bir kere daha oynayalım le.
Evet oynayalım Kamil dayı. Ama Joker yok daha.
<laughs> Biraz önce oyundan düştüm ama <laughs> ödül olarak bana impostorluk verdi oyun. <laughs> Güzel. Evet şimdi şurada şu görev yapıyormuş gibi yapalım. Venom. Sen de orada mı görev yapacaksın? Tamam. Şuna bir sabotaj yapalım bakalım. Elektrikler gitti Venom. Ben elektrikleri yapıp da geleyim. Şuralarda kimse var mı? Aha. Aha. Örümcek adam. Örümcek adam. Al bakayım sana. <laughs> Girelim şuraya. Venom hala orada. Download görevi yapıyor galiba. Aha gidiyor. Eyvah aşağıya gidiyor. Dur ama karanlık. Bulacak mı? Aha buldu. Buldu buldu. Joker sen nereye gittin Joker? Elektriği yapmaya gidiyordum. Ne taraftan? Kafeteryaya gittim ben. Kafeteryadan geçtim oradan aşağıya inecektim o stroç olan yere. Ha. Yani sola gittin aşağıya gitmedin öyle mi? Evet evet. Aşağıda mı buldun sen cesedi? Evet aşağıda buldum. Örümcek adamı yine kesmişler ya. Hep de onu kesiyorlar garibim.
Venom Joker'den mi şüpheleniyorsun?
Evet çünkü o yanımdaydı. Sonra baktım kaybolmuş. Ya kardeşim elektrikler gidince ben onu yapmaya gidiyordum dedim ya. Aşağıya inmedim ben gerçekten. Bilmiyorum. Self report da olabilir yalnız. Ben daha önce oradayım diye kestin benim üstüme atmaya çalıştım belki. Hayır öyle bir şey yapmıyorum. Ben oyumu sana vermeyeceğim ama emin ol ben değilim suçlu.
O zaman bu el geçelim bakalım. Öyle emin olmadan vermeyelim bence.
Ben Joker'e veriyorum ya.
Sen ver bakalım. Ben de boş oy atacağım bu sefer. Emin olam öyle verem.
Tamam öyle yapalım.
Beyler Joker'e dikkat edin Joker'e. Ben ondan çok şüpheleniyorum. Kardeşim ben oyun başladığında sağa gittim. O meteor görevini yaptım. Sonra sola tekrar gittim kafeteryaya. Aşağılara daha hiç inmedim ya. Ucuz yırttık ama ya Venom da görmedi bir şey şüpheleniyor. Karanlıkta sol tarafa gittim diyorum. İnansana. O tarafa bir sürü adam gitti. Geldi benden şüpheleniyor ya.
Kimil dayı? Benden şüpheleniyorlar. Yani Venom benden şüpheleniyor karakelle. Bak sen bana güveniyorsun bak. Şimdi karakelleyi ortadan kaldırsam hemen suçu benim üstüme atarlar. Ya Kimil dayı ne istiyorsun? Seni kesmem mi istiyorsun? Keserim bak ha. Git ışıkları yap. Kapattım ışıkları, git tamir et. Tamam anladım. Ben yapmadım Kimil dayı. Ben yapmadım. Evet anladım sen bana güveniyorsun ama. Evet böyle güvenmeye devam et. <laughs> Kameraya bakıyormuş gibi yapalım. Kimil dayı hala peşimde ya. Güveniyor mu beni mi gözetliyor anlamadım. Venom yok yalnız ha. Beni gözetler diyordum ama. Elektriği kim? Aha Venom. Kesin mi seni? Keseyim mi ha? <laughs> Oha! Eyvah! İyi ki kesmemişim ha. Arkasında abuzi varmış ya. <laughs> Son anda çekildi oradan. Az kalsın dayanamayıp kesebilirdim yani. Evet kameradayım. Ne yapsam acaba? Venom peşime düşmedi ama Kimil dayı peşimde. Şimdilik kimse görünmüyor. Bak bak. Peşime düşmedi diyordum ama peşimdeymiş meğersem ya. Uzaktan beni gözetliyor. Görmemiştir. Karanlık bence orası. Nereye geldim? Hayda yine buraya geldim. Venom şimdi beni orada görse ne çabuk oraya geldin der, ventledin der. Gidelim şöyle. Şu taraflarda da aha. <laughs> Hemen geri kaçalım. Geri kaçalım. Dur buraya girmeyelim. Burası sıkıntılı. Tamam ben burada görev yapıyorum. O taraflara hiç gitmedim. Ben artık bu taraflardayım. Venom. Bak Venom yine beni gözetliyor. Venom yine üstüme suç atma. Kurtulursan var ya bu sefer elimden kurtulamazsın. Buldular cesedi.
Le kafeteryada sincapı vurmuşlar le.
Ay ben yanlışlıkla oy verdim.
Kime verdin?
Abuzi'ye verdim.
Neden bana veriyorsun kanka?
Yanlışlıkla oldu.
Ya çek elini benim adımın üstünden. Çek.
Tamam, yanlışlıkla Abuzi'ye verdim. Sakın yanlış anlamayın.
Bu arada beyler benim impostor olmadığım meydana çıktı. Venom 2 saattir peşimde dolanıyor. Evet konuş Venom şimdi.
Evet ben hem o taraftaki yani sol taraftaki görevlerimi yapıyordum. Hem de Joker'i gözetliyordum ama galiba Joker değil ya imposter.
Bence Kimil dayı olabilir.
Ne demek ben olabilirim le?
Yanlış anlama Kimil dayı sen buldun ya o yüzden diyorum.
Gördüm, reportladım. Ne yapam, reportlamayan mı? Hem ben de seni takip ettim ama ben impostor olsam seni de doğradım.
Evet Kimil dayı doğramadın Allah razı olsun ama ya ben sadece düşüncemi söylüyorum. Genelde reportlayanlar imposter çıkıyor da.
Ben değilim yeğenim.
Kızma Kimil dayı kızma. Ben sadece sana oy vermek istiyorum. Oyumu senden yana kullanmak istiyorum.
Le o zaman ben de seni verim.
Ver Kimil dayı sorun değil. Ama imposter değilim ben. Venom şahit sen de şahitsin.
Ben kendimin de impostor olmadığına şahidim. Benden daha iyi mi bileceksin ne benim impostor olmadığımı?
Kızma Kimil dayı. <laughs>
Ben yine emin olmadığım için boş oy kullanacağım.
Bence ben de boş oy kullanacağım. Kim bu impostor ya? Kimse söylesin çabuk.
Aman ne komik.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Evet, gayet güzel gidiyoruz. Kamil dayı şüpheleniyor. Yani ben onu suçladım diye o da beni suçluyor. Yoksa kimsenin benden şüphelendiği yok bence. Şöyle bir sabotaj yapalım. Evet, oksijen sabotajı yaptık. Bakın bakın. Ben impostor olsam bunu düzeltir miyim ya? Bakın şimdi öbürkünü de düzelteceğim. Kimse de gitmiyor galiba ya. <laughs> Hah Kamil dayı, sen de mi buradaydın? Bak ben katil olsam yapar mıyım bak bak bunu yapar mıyım ha? Demek ki katil değilim. Değil mi Kamil dayı? Gördün işte. Kamil dayı yok ya, Kamil dayı şey yapmayacağım. Dokunmayacağım ona. Başkasını vurup suçu onun üstüne atacağım. <laughs> Ama tek yakalamam lazım o başkasını. Şuraya bir çıkalım. Kimse yok. Şurada biraz duralım. Belki birisi gelir. Venom gelse. Evet. Hadi birisi gelsin ya. Abuzi ile Bla Bla beraber geziyor galiba. Hiç, ikisini de hiç görmüyorum ya. Elektrikler kestik yine. Aha, Bla Bla. <laughs> Ne yapıyor? Oradan mı tamir etmeye çalışıyor elektriği? <laughs> Bla Bla oradan olmuyor. <laughs> Geri kaçalım. Geri girdik bakalım. Buradan mı çıksam acaba? Hemen de buldular ha. Aha.
Biri Bla Bla'yı vurmuş yeğenim.
Kamil dayı yine mi sen ya?
Evet Kamil dayı, hep sen buluyorsun ama. Lele vale benim önüme geliyor. Görünce basmayan mı? Öyle bir kural mı var?
Nerede buldun? Nerede buldun? Onu söyle bakalım.
Şeyde, elektrik odasında.
Ne işi var elektrik odasında?
Elektriği yapmaya gitti dedim.
Ha, elektriği yapmaya gittin. Bla Bla'nın cesedini buldun.
He ne var? Çok mu garibine gitti?
Evet Kamil dayı. Ya cesetleri hep senin bulman garibime gitti. Sanki self report yapıyormuşsun gibi geldi. Kesip kesip buldum diyorsun. Kesip kesip buldum diyorsun.
Yo le, öyle bir şey yapmıyorum hakikaten le. İnanman le buna. Bu Joker var ya, bence Joker yapıyor. Ama cesetleri sen buluyorsun Kamil dayı. Olabilir, benim önüme denk geliyor demek.
Ben Kamil dayıya verdim.
Joker'e verin, Joker'e. Joker'e verin yeğenle. Ben Kamil dayıya vereceğim.
Ben Joker'e vereceğim.
Sen neden bana veriyorsun ya? Bir şey mi gördün benimle alakalı?
Yo, eşek kadar beynim bana suçlunun sen olduğunu söylüyor.
O zaman eşek tepsin seni abuze.
<laughs> Duymadı. Evet neyse kimse atılmadı. Artık kritik zamanlar. Burada birini halledip suçu Kamil dayının üstüne atmam lazım. Abuzi geliyor musun Abuzi? Venom zaten beni tutuyor. Bana çok güvendi. O yüzden Abuzi'yi kesip suçu da Kamil dayının üstüne attım mı tamamdır. Ay Venom geldi ya. Tamam. O zaman Venom. Venom. Bak bak ne diyeceğim sana. Şimdi sen bana güveniyorsun ya. Güvenmekle çok büyük iyilik yaptın bana. Çok teşekkür ederim. Şimdi sana bir ödül vereceğim. Evet veriyorum. O zaman al sana. <laughs> Öyle bakıyor ya. Tabii Kamil dayıdan korktu. Benle gezmeye karar verdi kardeşim. İşte böyle. Evet baylar bayanlar. Venom sizlere ömür. Gitti karakelle.
Öldürdün onu da değil mi le? Seni gidi seni.
Nerede buldun?
Bir dakika. Soruları ben soracağım. Ben buldum cesedi. Abuzi sen neredeydin?
Ben kafeteryadan aşağıya indim. O stroç olan yere. Oradan da elektrik tarafına gittim.
Tamam. Kamil dayı sen neredeydin?
Ben de yine kafeteryadan üst tarafta şey vardı ya. Upper Engine. Upper Engine tarafına gittim yeğenim. Buradan da kamera odasına doğru gidecektim.
<laughs> Tamam işte.
Ne tamam le? Sen neredeydin?
Ben de seni uzaktan takip ediyordum Kamil dayı. Venom senin peşinden geliyordu. Ben de Venom'un peşindeydim. Sonra Venom Medbay'e girdi. Sen de geri döndün Medbay'e girdin. Sonra da ben Medbay'e girdim. Sonra bir baktım. Aa! Venom sizlere ömür. Ve Kamil dayı ortalıkta yok.
Le ne saçmalıyorsun sen le?
<laughs> Abuzi, Kamil dayı Venom'u öldürüp Medbay'deki ventten kaçmış. Artık elektrik odasına mı gitti? Kamera odasına mı gitti bilmiyorum.
Le yalan le. Ben Medbay'e girmedim. Arkamda da kimse yoktu yeğenim. İnanma le buna.
İnan bana Abuzi. Bak kamera odasına ya da elektrik odasına gitseydin onu orada görecektin. Tabii vakit kalmadı, ben hemen bulup raporladım. <laughs>
Joker'in söyledikleri çok mantıklı geliyor keltoşunu öptüğümün dayısı.
Le inanma le. Çok güzel bir yalan uydurdu.
Hadi hadi Kamil dayı. <laughs> Gözlerimle gördüm ya.
Le bırak. Hikaye yazıyorsun resmen. Yok la öyle bir şey olmadı.
Bak self report yapıyorsun deyince bu sefer raportlamadın ama. Neyse oyları verdik bile.
Abuzi ne inanıyorsun le bu palyaçoya?
Sabahtan beri bütün şüpheler senin üzerinde. Keltoşunu sevdiğimin dayısı.
<laughs> Hadi güle güle Kamil dayı.
Attılar le beni.
<laughs> İşte böyle kazanılır oyun. <laughs> Nasıl da uydurdum ya. <laughs>
Güzel hikayeydi Joker.
Evet, sabahtan beri bizi kandırıyormuş ya. Başta şüphelenmekte haklıymışım.
Bu palyaçoya güvenmekle hata ettiğimi biliyordum zaten.
Biliyordun da o yüzden mi beni oy verdin?
Kandırdılar beni keltoş dayı.
Hep de ben ölüyorum en başta ya. Ben de ölüyorum.
Her neyse ben kazandım. <laughs>
Bir oyunun daha sonuna geldik dostlarım. Haydi şimdi yorum yazmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.